Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ben size e, köfte yapacağım. Dün demiştim e, sürpriz bir video geliyor diye. Hadi o zaman başlayalım. Şöyle yoğuralım. Yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi şekil verelim. Elimi ıslatayım. Şuraya koyayım. Şöyle. Bunu da koyalım. Arkadaşlar şöyle. Biraz çok almışım. Şimdi ise kızartma işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar ben köftelerimizi yaptım. Şu anda kızarıyorlar. Sonra size yine göstereceğim. Arkadaşlar köftelerimiz pişti. Birazdan e, ekmek arası yapacağım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar köftemi pişirdim. Yanına ayran yaptım. Soğan doğradı annem. Bir de domates doğradı. Yanına da patates yaptım. Şimdi ekmek arası yapacağım. Başlayalım o zaman. Ekmek arası yapıp geliyorum. Hadi ekmek arası yapmaya başlayalım. Şöyle köftemizden alalım. Şöyle koyalım. Arkadaşlar ben yapıp geldim. Şimdi içine domatesleri koyalım. Şöyle. Biraz da soğan koyalım. Şöyle. Ben soğan çok seviyorum. Çok da sağlıklı. Siz de seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle yaptım. Tadınıza bakalım. Bir dakika. Arkadaşlar ben yemeğimin tadına baktım. Gerçekten çok güzel olmuş. Eskiden de anneme yardım ediyordum. Ama şimdi annemin yardımı olmadan kendim yaptım. Çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Başka yemek tarifinde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.